Sade bir törenle hayatlarını birleştiren ve her ikisi de öğretmenlik yapan Elif Çelik, İsmet Balta çiftinin nikah törenine Düzce Valisi Zülküf Dağlı, AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Zeki Yıldırım, AKÇAKOCA Kaymakamı Yasin Öztürk ve diğer protokol üyelerinin yanı sıra Çelik ve Balta ailesinin yakınları katıldı. Nikah töreninde Şehit Ercan Çelik'in kız kardeşi Elif Çelik'in nikah şahitliğini yapan Düzce Valisi Zülküf Dağlı ve AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, gelini ve damadı tebrik ederek mutluluklar diledi. Nikah töreni sonrası nikah fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşan AKÇAKOCA Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici, Muhammed Çelik amcamız ve Safinaz Çelik annemizin kızları Elif Çelik kardeşimizin nikah merasimlerini gerçekleştirdik. Sayın Valimiz, milletvekilimiz, kaymakamımız, müftümüz, komutanımız ve il müdürümüzün şahitliğini yaptığı nikahın iki değerli öğretmenimize ve ailelerine hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden diliyorum dedi.